Kiraz yaz aylarının en sevilen meyvelerinden bir tanesidir. Her ne kadar daha çok kirazın meyvesini yemeye alışık olsak da sapları da en az meyvesi kadar besleyici ve faydalıdır. Kurutulmuş kiraz sapı geleneksel tıpta sık kullanılan şifalı bir bitkidir. Kurutulması ve çay olarak demlenmesi de son derece kolaydır. Kiraz sapının birçok faydası olsa da en bilinen özelliği zayıflamaya olan etkisidir. Bunun yanında çok iyi bir sakinleştiricidir. Çay olarak tüketildiğinde son derece güçlü bir idrar söktürücüdür. İdrar yollarına, prostata faydası vardır. Kabızlığa iyi gelir. Kanı temizler ve anemiyi önler. Kolesterolün düşürülmesine yardımcı olur. Yüksek antioksidan içeriği ile vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir. Adet dönemlerinde kadınların vücutlarında oluşan şişkinlik ve ödem için kiraz sapı çayı çok iyi gelir. Peki kiraz sapı çayı acaba abartıldığı kadar zayıflamaya etkili mi? Son yapılan araştırmalara göre kiraz sapı kaynatılıp düzenli bir şekilde içildiğinde vücudu toksinlerden temizliyor, ödem atmada yardımcı oluyor. Dahası bağırsak aktivitelerini düzenliyor ve vücudun su tutumunu engelleyerek kilo vermeyi gerçekten kolaylaştırıyor. İçeriğinde yer alan antioksidan, vitamin ve mineraller ile metabolizmayı hızlandırıcı etkiye sahip olan kiraz sapı yemeklerden önce içildiğinde iştahı engelleyerek daha fazla besin tüketilmesini önlüyor. Ayrıca uzun süre tokluk hissi yaratıyor. Yemekle birlikte alınan yağların bağırsaklardan sindirimini kolaylaştırıyor, yağ yakımını hızlandırıyor. Kiraz saplarını kurutmak ise gerçekten çok kolay. Sapları biriktirip yıkadıktan sonra güneşe koymadan bir kağıt peçete üzerinde dört beş gün içerisinde kurutabilirsiniz. Kuruduktan sonra sapları cam bir kavanozda aylarca saklayabiliyoruz. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.